Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en son paylaştığım shorts videosunda da dediğim gibi görev yapacağım. Sizin verdiğiniz görevler. Ama bir tane görevi Erkan vermişti. Onu önceden hemen yapıyorum. Demişti ki bana, Kit ile 2 kill alamazsan iki tane star hediyesi aç demişti. Hemen kitimi alıyorum.
Where that small red dot? Sorry, got caught up in the moment.
Geliyorum. Siz de o en sondaki maçtan, ay o en sondaki shorts videosundan bana görevlerinizi iletin. Ne yapmamı istiyorsanız söyleyin, yapayım. Hemen şimdi başlayalım. İyi, Edgar geldi.
Let's get physical. Physical.
Şu anda benim bayağı yük kasmam lazım. Çünkü iki kişi öldürmem lazım en az. Ben o kutuyu da alayım direkt sonra. Aha. Evet, orada bir Dynamike var. Ben onu alabilirim bence. Kaç kaç kaç. Abi kaç. Abi ölmemem lazım. Aman aman aman. Git git.
Laws of love.
Abi ben bu maç nasıl iki kill alacağım? Çok zor olacak bence. Evet. Hadi oğlum öldür. Kim öldürdü onu? Ben öldürdüm herhalde.
You are stuck with me.
Ben öldürmüşüm. Aynen, bir kişiyi öldürdüm şu anda. Bir kişi kaldı. Gale, ne yapıyorsun Allah'ım? Gel buraya.
Mark my claws.
Ya, hayır, hayır. Bir kişiyi öldürdüm, bir kişi öldürmem gerek.
You'll remember this moment.
Öldüm.
What a catastrophe.
Edgar kaç. Ya bir kişi öldürmem lazım. İki tane star hediyesi açmak istemiyorum. Edgar öldürdü. Tamam, ben geldim.
Let's get physical. Physical. Feline frenzy.
Hadi bunu da öldürürsün. Bunu da öldürdüm. İki. İki mi etti, bir mi etti? Bence iki etti. Aynen iki etti, iki. İki kişi.
Pounce and
İki kişi
Finally, some rest.
Tamam, star hediyelerimi korudum. İki kişiyi aldım ben. Star hediyelerim güvende. Siz de görevleri verebilirsiniz. Bana çok görev gelmediği için ben bu videoyu kısa kestim.
Try to get over it.
Çok görev geldi çünkü. Ama ben iki tane star hediyemi korudum.
Feline frenzy.
Abi yine öldüm.
Catastrophic.
Edgar, ne yapıyorsun sen? Olsun, ben iki kişiyi öldürebildim. Görevimi yaptım. Erkan, artık bir dahakine. Bir dahakine yaz. Bir dahakine yapalım.
Rare.
Onu. Yapamadıysam da şimdi açtım işte iki tane. <laughs> Neyse. Bir dahakine yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız yazın. Devamı gelsin. Hepinize bay bay. İyi günler.